Günaydınlar. Ee, gönül dostları günaydınlar. Kocacığım bana bir şey yapıyor. Ne yaptığını bilmiyorum. Ee, yağ koydu. Sarımsak koydu. Ne koyacağım bunu? Ne yapıyorsun hayatım?
Kaşar, yumurta, domates.
Hı? Yumurtayı kaynatmışsın.
Yumurtayı kaynattık. İkiye bölüyoruz böyle.
İkiye bölüyorsun. Evet. Bu yanmasın ya. Altını kısalım mı? Kızarmasın.
Yanmaz yanmaz.
Fazla altını kısalım mı canım?
Kıs biraz.
Evet, altını kısıyoruz. Heh, fazla kızarmasın diye. Yumurtayı ikiye böldük. Evet, kaşarın üstüne koyduk.
Öyle. Daha bu kaşarın üstüne koyduk da bu şekil olmayacak.
Bekliyoruz. Heyecanla bekliyorum nasıl bir şey olacak acaba diye. Evet. Kaşar rendeledim. Üç tane yumurta kırdık.
Bir de kaşık bakalım.
Heh. Evet. Evet, ağaç kaşıkla karıştırıyor. Evet. Kızardı ama. Bunun hepsini mi birden koyacaksın? Tamam, onun işi bitti. Ee, şu an üstüne koy ver. Evet. Ha, domates koyuyorsun. Tek tek domates diziyor değerli canlar. Hmm, sarımsak koymuş, nasıl güzel koku geliyor. Of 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 of. Ay, çok harika bir koku geliyor. Ellerine sağlık hayatım. Sabah sabah beni onurlandırdın, gururlandırdın. Oh, mis mis. Evet, sağ olasın. Eline sağlık. Çayını da yapmış. Eline sağlık canım. Bugün kocacığım bana e, jest yapmış. Evet. Bunu internetten mi okudun?
Bir de şey çıkarsana o.
Tamam canım.
Maydanoz.
Ha tamam, maydanozla çıkarayım. Maydanozu ne yapacaksın? Ondan mı içine atacaksın? Onlar yıkanmış.
Üstüne dökecek.
Üstüne doğrayacaksın. Hmm. Evet, maydanozu yıkamış koymuştum güzel güzeli. Onları tek tek ayıklıyor.
Cızır cızır nasıl güzel kokusu geliyor. Evet. Onu böyle poşete yıkadım koydum. Tertemiz. Evet. Güzel kokusu geliyor. Evet değerli canlar, cızır cızır sesi geliyor. Çayımızı da yapmış. Bu bayağı olsun. Ondan sonra böyle iki, bunu çevireceğim değil mi?
Çevireceğiz.
He?
Evet evet çevireceğiz.
Evet. İyice kızarsın mı birazcık daha? Domates de suyunu yavaş yavaş e, koydu. Oh. Bu kahvaltı nasıl olacak bakalım. Çok merak ediyorum. Evet, çok merak ediyorum. Yağını koydu. Zeytinyağı koydu. Sarımsak ufak ufak doğramış koydu. Evet, domatesleri yuvarlak yuvarlak e, doğradı. Onu koydu değerli canlar. Çevir istersen. Öbür ağız kaşığı. Ha, evet böyle. Ah, of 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 of. Vallahi çok güzel kokuyor değerli canlar. Çok güzel kokuyor, çok güzel kokuyor. Evet. Ellerine sağlık canım benim. Oh. Mis mis. Şimdi yumurtayı nereye koyacaksın, yumurtayla kaşarı? Oh. Üstüne mi koyacaksın? Hmm.
Sen çek, acele etme, niye yapacaksın?
Yok. <laughs> Merak ediyorum. Nasıl yapacak, ne edecek diye canım benim. En kolay yemek, sabah menüsü değerli canlar. Evet, ellerine sağlık. Biraz bu tarafa getir de ortala tavayı. Evet. Hmm.
Çok da harika olacak sabah sabah. Şifa deposu. Evet. Yumurtayı da koyacak şimdi. Ellerine sağlık canım. Kaşar. Heh, yumurtayı koydu. Tek tek, evet, görüyorsunuz böyle yumurtayı da koyuyorum. Tek tek. Hmm. Evet. Tuz, biber üstüne ekliyor. Tuz, tuzunu ekliyor. Biberini, e, karabiberini koyuyor. Evet, üstüne karabiberini koyuyoruz. Evet, öğrenciler için ne hemen hemen yapılacak bir şey, kırmızı biberini koydu. Evet. Kaşarını koyacak şimdi. Oo. Evet. Kaşarını bol güneli koydu. Evet, öğrenciler için birebir yemek hemen.
Kapak var mı? Bir kapak yok.
Tamam, var. Kapağım da var canım. Evet. Evet, onun üstüne de maydanozunu koyuyor. Oo. Evet, değerli canlar, maydanozunu da koydu. Ağzını kapatacak şimdi. Ne kadar duracak bu böyle?
iki, üç dakika, dört dakika falan duracak.
Kapat bakayım üstünü. Evet. Evet. Bir kaldır kapağı, şey yapayım geri geri. Evet. Şimdi kapatabilirsin. Evet. Evet. Teşekkürler. Eline sağlık. Bir iki dakika bekledi. Bekleyecek. Ondan sonra kahvaltımız hazır. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Bize abone olmayı unutmayın.
Bu niye bu eğri duruyor?